Sen de benim gibi dayak yiyeceksin. Eğer benim gibi olmak istemiyorsan babanın onunla evlenmesine izin verme.
Esin! Bir tanem neredesin? Bak seni kiminle tanıştıracağım. Esin! Okuldan gelmemiş galiba. Heh. İşte geldi. Gel bak kim geldi evimize. Zeynep. Bu da Esin. Esin'cim, sana daha önceden söyleyecektim ama fırsatım olmadı. Biz Zeynep'le evlenmeye karar verdik. Artık o da burada kalacak. Ayrıca sana bir arkadaş da gelecek. Zeynep Hanım'ın kızı Gamze. Sana cici anne getirdim. Onu çok seveceksin. Esin, ayıp oluyor ama. Esin! Esin çabuk gel buraya. Esin! Sana söylüyorum bir tanem, gel buraya.